Esselamu Aleyküm dostlar. Bugün sizlerle Hazreti Ali'nin okuduğu faziletleri bol olan günlük dualar serisine başlayacağız. Hazreti Ali'den rivayet edildiğine göre bu duaları okuyanın ömrü uzun olur, nimetleri bereketli olur. Düşmanlar ona kötülük yapamaz. Bedenine hastalık isabet etmez. Kıyamet günü Cebrail aleyhisselam onu bir nur ile karşılar ve onu cennete uğurlar. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz, dua müminin silahıdır, göklerin ve yerin nurudur, dinin direğidir buyurmuştur. Hadi gelin hep beraber haftanın ilk günü olan pazartesi günü duamızı yapalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, ululuğuyla zatını sena eden, senasıyla ululuk tahtına sultan, kuvvetiyle aziz olan ve açık gizli her şeyi bilen Allah'a hamdolsun. Allah'ım beka, azamet ve kibriya senin hakkın olduğu için hamd de yalnız sanadır. Semavat ve arzı baştan en güzel şekilde yaratan sensin. Sarsılmaz kuvvetinle dilediğini şiddetle derdest edersin. Biricik Rab sensin. Her şeyin kontrolü senin elindedir. Senden başka ilah yoktur. Halık, Bari, Musavvir gibi birbirinden güzel isimler hep senindir. Göklerde ve yerlerde her şey sadece seni tesbih eder. Aziz ve hakim de sensin. Allah'ım bana karşı hainlik yapmak, komplo kurmak ve zulmetmek isteyenlere fırsat verme. Ben emellerimi gerçekleştirecek ve musibetleri başımdan def edecek güce malik değilim. Ey tasaları gideren, gamları izale eden, zulme uğrayan, mazlumların dualarına icabet eden Rabbim, günahlarımın çokluğundan dolayı bana azap etme. Kusurlarımı mağfiret buyur. Bana da merhamet et. Şayet azap edersen bilirim ki bu benim günahlarımın sebebiyledir. Mağfiret buyurursan da bilirim ki sen hiç şüphesiz aziz ve hakimsin. Tam hüküm ve hikmet sahibisin.
Amin. Sevgili dostlar, bugün sizlerle Hazreti Ali'nin okuduğu günlük dualardan pazartesi duasını paylaştık. Bu duaları okuyanın ömrü uzun, nimetleri bereketli olur. Düşmanlar ona kötülük yapamaz. Bedenine hastalık isabet etmez. Kıyamet günü Cebrail aleyhisselam onu bir nur ile karşılar ve onu cennete uğurlar. Dua insanın en kıymetli amellerindendir. Bir hadis-i şerifte Allah'a duadan daha kıymetli bir şey yoktur buyurulmuştur. Evet sevgili dostlar, İnşallah salı günün duasında yeniden buluşmak üzere Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, duayla kalın. Esselamu Aleyküm.